Evet arkadaşlar, sene başı öğrenci seçmeli ders belirleme işlemlerini beraber yapacağız. Öncelikle e-okul kurum işlemleri. Buradan ders işlemleri, öncelikli olarak seçmeli dersleri belirleyeceğiz. Yani okulda seçilen tüm seçmeli dersleri belirlemiş olacağız. Buradan işte tüm seviyedeki seçilen derslerin hepsini işaretleyerek kaydedeceğiz. Daha sonra öğrenci seçmeli ders belirleme menüsünden sınıf seçeceğiz. Ve buradan seçmeli dersimizi seçip listeledikten sonra hepsini birden seçeceğiz arkadaşlar. Tüm sınıf aynı seçmeli dersi seçtim. Ve kaydediyoruz. Hemen diğer seçmeli dersimi seçiyorum. Kaydettim. Diğer seçmeli dersimi seçtim, listeledim. Hepsini seçtim, kaydettim. Bu şekilde. Mesela işte 7B sınıfı. Bu sefer buradaki 5, 6, 7. sınıflar için seçilebilecek tüm dersler geldi. Buradan 7'ler için ben grup seviyesi 3'ü seçmiştim. Buradan bunları seçerek işaret koyarak devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde sırasıyla tüm sınıfların tüm seçmeli derslerini seçerek işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.